Onurlu olmayanlarla onur mücadelesi yapmak zordur düşüncesiyle ikinci ödülümüze Çankaya Onur Ödülü dedik. Biraz önce sevgili Genel Başkanımın, Genel Başkan Yardımcımın dile getirdiği dizeleri hatırlamıştım ben de. Emeğe eylem, eyleme yürek, yüreğe sevgi, ne güzel uymuş dizeleriyle sevgili eski Genel Başkanımızı da almış oluyoruz buradan. Ve bu düzen değişecek sloganıyla ama sözde bırakmayan, bunu da eyleme döken. Ama diğer yanda ise uygulamaları ile tarihin kara sayfasında yer alacak bu iktidar peşini bırakmıyor. Bırakmaması da normal. Çünkü kendi halkına karşı savaş açan bir iktidardan da halkın yanında yer alan bu özel isme karşı peşinde olması çok normal. Bu iktidar peşinde dedik ama bizim sevgili başkanımızın yüreği bu mücadeleyi fazlasıyla yerine getirecek güçte ve biz Çankaya iki bin on üç Çankaya Onur Ödülünü Dikili Belediye Başkanımız Osman Özgüven için hazırladık. Buyurun başkanım.
Değerli dostlar, gerçekten aranızda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kısa bir süre önce aranızdan ayrılmıştım ama sadece fiziki varlığım ayrıldı. Düşüncelerimle daha güçlü olarak aranızda olmaktan çok mutluyum. Tabii ki, tabii ki söylenecek çok söz var ama bunları arkadaşlarım zaten söylüyorlar gerektiği şekilde. Diren Ankara, diren Taksim diyorum ben de.
Ve sevgili başkanım.
Kavuştuk, torunlara kavuştuk. Mücadelemiz sürüyor. Osman Özgüven bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin arkasından bin dokuz yüz seksen dörtte Dikili'de belediye başkanı seçildiğinde Türkiye'nin üzerinde inanılmaz bir kara bulut ve bir baskı atmosferi vardı. Bu baskı atmosferi içerisinde Dikili, Türkiye'nin devrimcileri için bir özgürlük vahası oldu ve hepimiz temiz hava almak için Dikili'ye gittik. Dikili'de hem demokrasi vurgusu hem insan Emekten yana bir mücadele vurgusu hem de halkların kardeşliği, barışıyla ilgili çok önemli bir başka mesaj. Sadece Türkiye içerisinde değil, sadece Ege'de ve Akdeniz'de değil, dünyanın bütün sahillerine, bütün coğrafyalarına ulaşacak biçimde yükseltildi. Dikili'nin on yıllık ilk dönem belediye başkanlığı sırasında Türkiye'nin üzerini kaplayan o kara bulutları, o karabasan bu yorganı sıyırıp atan coğrafyanın soluk alınan aydınlık ve güneşli ortamın belediye başkanı Osman Özgüven, o günden bu yana emekten yana, halktan yana belediyecilik konusunda devrimcilerin, solcuların ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin sarsılmaz bir kalesinin belediye başkanı olarak on yıl aradan sonra tekrar bir ikinci on yıllığına daha seçildi. Osman Özgüven'i yıkmak için çok uğraşmaları gerekmiştir. Osman Özgüven'i yıkmaları halen mümkün değildir. <clears throat> Osman Özgüven'in aleyhine iki tane yargı kararı vardır. Yargıtay tarafından onanmış iki yargı kararı vardır. Bütün buna rağmen hem Türkiye'de hem dünyada Osman Özgüven'i mahkum eden hiçbir karar, hiçbir vicdanda yer bulamamıştır, bulamayacaktır.
Öğrendim ki Kılıçdaroğlu ailesi de Fenerbahçeliymiş ama gönüllü Çarşılıyız dediler.
Merhaba başkan, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Sağ olun efendim.
Buyurun.
Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Gel başkan sen şöyle gel. Kazazade.
Misya. Ha.
O zaman e, grup başkan vekiliydim.
Yeni yapılan şeyde.
Bir toplantı için galiba gelmiştim ben.
Sağ olun. Görüşmek dilerim. Sayın Başkanım, size zeytinli belde arası yemeğini Doktorluk bir şey değil, bir savaş, Türkiye parmağından kan alacak. Şeker olabilir.